Herkese merhabalar arkadaşlar. YKS'ye 10 gün kala YKS tarihte 6 günlük genel bir tekrar planı hazırladım. Amacımız burada sınava girmeden önce önemli notlar başlığı altında genel tekrar olarak arkadaşlar değerlendirebileceğimiz bir plan çalışmasıdır. Bu çalışmaya uyacak arkadaşlarım hiç tarih bilmiyorsa da arkadaşlar mutlaka uygulasın. En azından belli bir seviyeye gelecek, belli bir netini artırabilecek bir çalışma planıdır, bir kamptır arkadaşlar. 6 günlük ve burada bunu yapan arkadaşlarım ciddi manada yol kat edeceğini düşünüyorum. Taze, sıcak bilgilerle YKS'ye ne yapabilir? Burada arkadaşım çok rahat girebilir. Hadi başlayalım. Birinci gün konu tekrarına başladığımızda konu odaklı olmamız lazım arkadaşlar. Konu odaklı başlangıç, yani temel kavramlar üzerinden devam edeceğiz. Burada TYT ve AYT ağırlıklı geliyor biliyorsunuz arkadaşlar bu üniteler. 4 tane ünitemiz var aslında burada. Tarih bilimi ile ilgili arkadaşlar ilk ünite biliyorsunuz ki tarih bilimi ile ilgili dikkat edin. Tarihin tanımı değinilmiş değinilmemiştir soruları gelir. Yer, zaman, kronoloji vesaire, belge, bunlara dikkat ediyorsunuz. Olay olguya dikkat edin. Olay nedir, olgu nedir dikkat edin arkadaşlar. Yardımcı bilimlere dikkat ederek çalışıyorsunuz. Yardımcı bilimler üzerinde durun arkadaşlar. Paleografi, işte burada etnografi, epigrafi gibi, heraldik gibi arkadaşlar, diplomasi gibi kavramlara dikkat edin. Takvimler, Türklerin kullandığı takvimler arkadaşlar biliyorsunuz 5 tane takvimimiz var. Burada Türklerin kullandığı işte eski Türklerin, ilk Türk devletlerinin 12 hayvanlı Türk takvimi, Hicri gibi, Celal Rumi, Miladi gibi takvimler arkadaşlar. Bunların sıralamasını genel özellikleri hattıyla ne yapabilirsin? Öğrenebilirsin arkadaşım. Yolum bu. İlk çağ medeniyetlerine geldiğimde ise ilk çağ medeniyetlerinde arkadaşlar neye dikkat etmeniz lazım? Bakın burada arkadaşlar daha çok AYT'ye yönelik, yani TYT'de yorum olarak gelir buralar. Dikkat edin arkadaşlar. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili neye dikkat etmeniz gerekiyor? Anadolu uygarlıklarına dikkat edin. Mezopotamya uygarlıklarına dikkat edin arkadaşlar. Fenikelere dikkat edin. Fenikeller arkadaşlar günümüz biliyorsunuz kullandığımız harf yazısının temelini atan, ortaya koyan uygarlıktır arkadaşlar. Doğu Akdeniz uygarlığıydı, hatırlayalım, kolonicilik vesaire vardı. Bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, ilk çağ uygarlıklarının dışında genel olarak bunları dinlerken, çalışırken 3 tane neyi vardı bizim? Site şehir devletlerimiz vardı. Yani şehir devletleri vardı. Bunlar hangileriydi? Site, Nom ve Polis arkadaşlar. Site Sümer'di, Nom Mısır'dı, Polis ise Yunan'dı arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Bu çerçevede çalışırsanız temel bilgilerinizi ne yapmış olursunuz? Sağlam oturtmuş olursun arkadaşım. İlk ve Orta Çağ Türk dünyasına geldiğimizde ise sevgili arkadaşım burada bakın ÖSYM'nin, YKS'nin, TYT'nin temel konusudur. Yani vazgeçmediği konu dediğiniz iki ünite arkadaşlar aslında. Birisi ilk Türk devletleri, yani ilk ve Orta Çağ'da Türk dünyası, ikincisi de ilk Türk İslam devletleridir. Sevgili arkadaşlar bu iki üniteye dikkat et. Yani ben TYT'de çıkar sadece diyemem bunu, AYT'de de çıkar, TYT'de, yani vazgeçmediği arkadaşım konudur TYT.
Bunun içinde neye çalış? Arkadaşım özellikle Türk devletlerinin Asya Hun gibi Avrupa Hun'u sordular. Sormazlar arkadaşlar. Bu sene TYT'de Göktürkleri bekliyoruz. Göktürkleri bekliyoruz. Dikkat edin. Asya Hun, Uygurlar, Kırgızlar, Avarlar gibi bunların genel özelliklerine, töresi nedir? Savaşçılık özellikleri, göçebe toplum yapısının teşkilatlanmasının önemli özellikleri, kurultay gibi arkadaşlar, kurultayın üyeleri gibi. Toygun mesela. Yani bu tarz şeyleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. İşte kurgan vesaire bunlar yorum olarak da gelebilir, bilgi olarak da gelebilir arkadaşlar. İlk Orta Çağ'da Türk dünyası YKS'nin, ÖSYM'nin vazgeçmedi ünitedir. Genel hatlarıyla öğreniyoruz. İlk Türk İslam Devletleri arkadaşlar dediğim gibi bakın TYT'de vazgeçilmeyen ünitedir arkadaşım. TYT'de vazgeçilmeyen ünite. Hocam biz burada ne yapacağız? İlk Türk İslam Devletleri'nde 1. Karahanları öğreneceğiz. 2. Gaznelileri öğreneceğiz. 3. Büyük Selçuklu Devleti İran'da. Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Daha sonra Türkiye Selçuklu ya da Anadolu Selçuklu dediğimiz devletin bu 4 devlete dikkat ediyoruz arkadaşlar. Genelde TYT'de her sene gelebilecek konudur. AYT'de zaten geliyor. TYT'nin de temel konusudur. Dikkat edin. Bu sene ben şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Mısır'da kurulan TM dediğimiz Türk İslam Devletleri var. Tolunoğulları, İşitler, Eyyubiler ve Memlükler. Eyyubilere dikkat edin arkadaşlar. Eyyubilere dikkat edin. 3. Haçlı Seferi, Hittin Savaşı TYT'nin konusu olabilir, sınav olabilir. Dikkat ediyoruz. Peki biz bu üniteleri kaç saatlik bir çalışma? Sevgili arkadaşlar 2 saatlik bir çalışma olacaktır. Bunu siz yaptığınızda, genel hatlarına çalıştığınızda, dinlediğinizde not olarak yapın lütfen bunu. Not olarak küçük küçük notlar, savaşları, önemli notları, Nom gibi mesela, site gibi mesela, Pankuş Meclisi Hititler demiş falan gibisinden bu şöyle küçük küçük notlar alarak ne yapabilirsin? Dinleyebilirsin. Peki nereden dinleyeceksin? Hocanla Ders Tarih YouTube kanalımdan dinleyebilirsin bu plan arkadaşım. Evet. İkinci güne geldiğimizde sevgili arkadaşlar ikinci günü yapacağız. Bugün 2 saatlik çalışmamızı tamamladık. Genel tekrarımızı yaptık. Mini bir deneme çözebilirsiniz. Soru çözebilirsiniz. İkinci güne geldiğimizde ise TYT AYT konusuna baktığımda Osmanlı kuruluş dönemi. Evet. Rumeli'ye geçiş çok önemli. Arkadaşlar Rumeli'ye geçiş dediğimizde biliyorsunuz burada iki tane kavram çok önemlidir. Rumeli'ye geçiş. Biri iskandı, hatırlayalım. Bak biri iskandı. Diğeri de hoşgörülü, gönül alma, gönül çalma. Değil mi arkadaşlar? Dediğimiz neydi? İstilamet dediğimiz, istimalet dediğimiz. Aa, hepsi de birbirine girdi öğretmenim. İstimalet, istimalet arkadaşım. Gönül alma dediğimiz istimalet kavramına da dikkat ediyoruz. Evet, kuruluş dönemiyle ilgili arkadaşlar iki tane önemli savaşımız var. Anadolu'da biri Koyunhisar, diğeri ise Palekanon ya da arkadaşlar Maltepe Savaşı diyebiliriz. Bunlar Bizans'ta yapılan, Tekfurlarla yapılan, Bizans Devleti ile Doğu Roma ile yapılan Anadolu'daki savaşlardır. Dikkat edin Rumeli'ye geçişte. Peki kim döneminde geçtik? Orhan Bey döneminde. Bu döneminde Ankara Savaşı'na dikkat edin. Osmanlı kuruluşta neye dikkat edecekmişiz? Ankara Savaşı geldi. Evet bakın Ankara Savaşı'na dikkat edin arkadaşlar. Niye? Çünkü burada Fetret devri var. Dikkat ediyoruz. Osmanlı kültür ve medeniyette Divan-ı Humayun arkadaşlar. Divan-ı Humayun'da biliyorsunuz üyeleri var. Mesela Kazasker gibi arkadaşlar. Bu üyelerin işte ilmiye sınıfı, Seyfiye sınıfı arkadaşlar nedir? Bunları yorum olarak, bilgi olarak sorabilirler. Dikkat edin. Zaten iskan istimaleti verdim. Mukataya dikkat edin arkadaşlar. Bu sene bekliyorum. Bakın mukata çok önemli. Bizim hem TYT'nin hem AYT'nin mukatayı yorumlama olarak sorabilir. Pençik. Bakın arkadaşlar pençiyi sormadılar. Bayağıdır sormadılar. Pençiye dikkat edin. Gulam. Savaş esirlerden 5'te 1 alınırdı. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Bu iki üniteye, bu iki çalışmayı arkadaşım hocamla ders tarihte ne yapabilirsin? Dinleyebilirsin. 1,5 saatlikte not olarak bunu halletmiş olursun. Üçüncü güne geldiğimde ise sevgili arkadaşlar, üçüncü günüm TYT AYT'ye bakıyorum. Üçüncü güne geldiğimde bakın arkadaşlar dünya gücü Osmanlı dediğimde 1. Selim ve Kanuni'den bekliyorum. Bakın yani şunu bilin arkadaşlar. 1. Selim kim? Yavuz Sultan Selim. Bakın Yavuz Sultan Selim. 1. Selim olarak bilinir. Niye oraya 1. Selim yazdım? Çünkü ÖSYM artık YKS'de 1. Selim diye soruyor. 1. Süleyman, 2. Mehmet, 1. Mehmet. Yani bu tarz sorduğu için bu şekilde bilmenizi arkadaşım öneriyorum. Evet, Kanuni'ye dikkat ediyoruz. 1. Selim'e dikkat ediyoruz. Niye? Çünkü arkadaşlar bakın daha önce de şeyi sordular, Fatih'i sordular, ünvanlarını sordular, 2. Beyazıt'ı sordular. Dikkat ediyorsunuz. 1. Selim, Yavuz Sultan Selim'in 4 tane savaşı vardır. Dikkat et. Çaldıran, Turnadağ, Mercidabık, Ridaniye. Bunları bekliyorum. TYT ve AYT'de gelebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Halifelik Osmanlı'ya geçti. İlk defa bakın ilk defa bir Türk hükümdarı, padişahı arkadaşlar doğrudan halife olmuştu. Osmanlı duraklama dönemine geldiğimde TYT'de ne bekliyorum ben? TYT'de Celali, Yeniçeri isyanlarını bekliyorum arkadaşlar. Bakın ben Anadolu'da çıkan isyanlara ne diyorduk? Celali, Bozoklu Celal, Yavuz Sultan Selim döneminde ilk defa değil mi arkadaşlar? Bundan dolayı Anadolu'dan çıkan isyanlara ne demişler? Celali isyanları demişti. Yeniçeri, Kapıkulu yani İstanbul merkez isyanlarıydı arkadaşlar. Bu iki isyanı ben TYT'de bekliyorum. Osmanlı duraklama dönemi yani bizim değişen dengeler karşısında Osmanlı siyaseti dediğimiz o ünitede arkadaşlar duraklama 1595 ile 1699 veya 1600 1700 dediğimiz yani 100 yıllık süreçte arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin buradaki anlaşmalara dikkat edin. Hangi anlaşmalara? 1. Zitvatorok. 2. Kasr-ı Şirin. 3. Sevgili arkadaşlar 2. Viyana Kuşatması, Karlofça Anlaşması ve 1700 İstanbul Anlaşması'na dikkat ediyorsunuz buradaki anlaşmalara. Peki hocam ben bunları nereden dinleyeceğim? Sevgili arkadaşlarım gerekli ayrıntıları, gerekli bilgileri Hocamla Ders Tarih kanalından dinleyebilirsin. Bunu da yaklaşık olarak 1 saat, 1,5 saatlik bir ünite şeklinde değerlendirir. Not alırsın. Nasıl çalışman gerekiyor sevgili arkadaşlarım? Mesela ben 1. Selim dedim. Bak 1. Selim dedim buraya. 1. Selim'i yazdım. Zaten notlarımda var. Bak 1. Selim dedim. Hemen gözünü kapatıyorsun diyorsun. Çaldıran Safavilerle. Turnada Dulkadir'le. Mercidabık Ridani kimle? Memlüklerle ve Mısır Osmanlı'ya geçti. Bak bu 4 taneyi küçük küçük not alarak genel tekrarını yapıyorsun ve soruyu kaçırmıyorsun. Hadi bakalım devam edelim. 3. gün böyle. 4. güne geldik.
Sevgili arkadaşlar, dördüncü gün genel tekrar. TYT, AYT'de Osmanlı gerileme dönemi. Lale Devri bizim için önemli bir başlık arkadaşlar. Nizam-ı Cedid ıslahatları 3. Selim. Bakın Lale Devri biliyorsunuz 3. kimdi arkadaşlar? Ahmet dönemiydi değil mi? Bakın 3. Ahmet dönemi. Nizam-ı Cedid ise arkadaşlar yine 3. Selim dönemidir. Bakın çok önemli. Bunlar arkadaşlar Batı'nın örnek alındığı ilk defa Lale Devri'ydi. Pasarofça ile başlar, patronu Halil'le sona erdi, hatırlayalım. Nizam-ı Cedid 3. Selim dönemi demiştik arkadaşlar değil mi? 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid kuruluyor. Ordusu kuruluyor. Nizam-ı Cedid ıslahatları yapılıyor. Ve Kabakçı Mustafa İhsan'ıyla ne yapıyordu? Bu dönem sona eriyordu. İşte bunu karşılaştırma sorabilir, ıslahatlara dikkat ediyorsun. Peki hocam AYT, TYT'de anlaşma olarak neye dikkat ediyorum ben? Osmanlı gerileme döneminde, bak gerileme döneminde neye dikkat ediyorsun arkadaşım? Buradaki Prut, Pasarofça, Küçük Kaynarca, Yaş Anlaşması gibi bu anlaşmaların önemli özelliklerine bakarsan kimle yapılmış, önemi nedir deyip geçebilirsin arkadaşım. Bu senin için bu bilgi kırıntıları dahi soruları çözmene yardımcı olacak. İkinci ünitem arkadaşım Osmanlı dağılma dönemidir. En uzun dönemi biliyorsunuz arkadaşlar. 1792 Yaş Anlaşması Rusya ile Kırım'ı ne yapmıştık? Rusya'ya ait olduğunu kabul etti Osmanlı ve bundan sonra 1922'ye kadar, yani Osmanlı dağılma dönemine kadar arkadaşlar saltanatın kaldırılmasına kadar ne yaptı? Devam eden bir dönemdir Osmanlı dağılma. Ama burada neye dikkat ediyorsun? Islahatlara dikkat et. Nedir o? Tanzimat. Islahat fermanlarına dikkat et. Sened-i İttifak, Meşrutiyet. Ya arkadaşım dağılma döneminde TYT'de çıkar. Bakın bunlar TYT ıslahatlar nedir arkadaşlar bu dönemdeki TYT'de çıkar. Hangi yenilikler mesela ıslahatlarda Sened-i İttifak'a dikkat edeceksin. Tanzimata dikkat edeceksin arkadaşım. Islahat fermanına dikkat edeceksin. Birinci ve ikinci meşrutiyete TYT için dikkat edeceksin. Peki AYT'de ne gelir öğretmenim? Dağılma dönemiyle. Arkadaşım burada biliyorsunuz milliyetçilik etkisi var. Yani Rusya'nın Panslavizm politikası var. Rusya ile yapılan savaşlar var. Hatırlayalım arkadaşlar Kırım Savaşı gibi. Değil mi? Bak mesela Kırım Savaşı, azınlık isyanları, ilk isyan eden azınlıklar, Sırplar. Milliyetçiliğin başarıya ulaştığı ilk azınlık isyanı Rum, Yunanistan isyanı. Değil mi arkadaşlar? 1829 Edirne Antlaşması Yunanistan ilk defa bağımsız olmuştu. Dikkat edin arkadaşlar. Milliyetçilik etkisiyle başarıya ulaşan, bağımsız olan ilk azınlık Yunanistan'dır. Edirne Antlaşması'yla Rumlar olarak da bilinir. Dikkat ediyorsunuz. Yani AYT'de dağılmada işte milliyetçiliğe, buradaki azınlık isyanlarına, yine bu dönemdeki Kırım Savaşı'na, Paris Antlaşması'na, 93 Harbi'ne, yani bizim 1877, 78, 93 Harbi'ne arkadaşlar Ayastefanos Antlaşması bakın geçersiz oldu, yerine Berlin Antlaşması imzalandı. Bu tarz anlaşmaları da küçük küçük not alarak ne yapabilirsin? Arkadaşım dinleyebilirsin. Nereden? Hocanla ders tarihte ben bunları bu şekilde not alacağım ve AYT'de gelebilecek konu başlıklarını yaptım. TYT'de ne gelirmiş? Tanzimat, Sened-i İttifak, Islahat, 1. ve 2. Meşrutiyet gelirmiş arkadaşım. Evet geldik 5. güne.
Evet, 5. güne bakıyoruz arkadaşlar. 5. günde neler varmış bir bakalım. 5. gün. Evet, aslında 5. günde arkadaşlar şöyle. Yani biz burada TYT ve AYT'de İnkılap tarihini göreceğiz yani, değil mi? İnkılap tarihi arkadaşlar hem TYT'de geliyor hem AYT'de. Peki ne geliyor öğretmenim? 20. yüzyıl Osmanlı biliyorsunuz arkadaşlar, başlarında Osmanlı Devleti. İşte Trablusgarp Savaşı var, Balkan Savaşları var, değil mi? Harita değişikliklerine dikkat edin. 1. Dünya Savaşı var, cepheleri bil. Cephelerden arkadaşlar AYT'de biliyorsunuz Çanakkale geldi. Ben Kafkasya'yı bekliyorum bu sene AYT'de. Kafkas cephesini bekliyorum. Arkadaşım Mondros çıktı biliyorsunuz. MSÜ'de çıktı. Mondros'un maddesi. Vilayet-i Sitte çıktı. Herhangi bir karışıklık diye bir cevabı vardı. Hatırlayalım, çıktı. Serv Anlaşması'na dikkat et arkadaşım burada. Serv Anlaşması geçersiz anlaşma. Hukuken geçersiz. Neden? Meclis onayından geçmedi. Uygulanamadı. Neden? Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Bundan dolayı uygulayamadılar arkadaşlar. Evet, Serv Anlaşması'nın maddelerine önemi nedir? Bunu bu şekilde çalışıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Cemiyetler. Bakın bu cemiyetleri 3'e ayırdık arkadaşlar. Bak bu da tek videoda, tek derste arkadaşlar yaklaşık 1 saat, 1,5 saatte siz ne yapabilirsiniz? Durutabilirsiniz, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu şekilde tek videoda full genel tekrarını yapabilirsiniz arkadaşlar. İnkılap tarihinden soru kaçırma. Yani inkılap tarihi hem TYT'nin hem AYT 1, AYT 2 biliyorsunuz arkadaşlar doğrudan gelen konudur arkadaşım. O yüzden dikkat ediyoruz. Cemiyetler nedir mesela? Zararlı azınlık cemiyetleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz Rumların kurdukları var. Mavri Mira gibi, Etnik Eterya gibi, Pontus Rum, Kordos gibi, yine Hınçak ve Taşnak Ermeni gibi, yine Alyans İsrailit gibi arkadaşlar, Yahudilerin, Musevilerin kurduğu cemiyetler var. Bunlar azınlıkların. Yine Türk olmasına rağmen manda ve himayeyi savundukları için, bunlar da milli varlığımıza zararlı olduğu için arkadaşlar Türklerin Wilson prensipleri, İngiliz Mühipler Cemiyeti gibi, Teali İslam gibi, Sulh ve Selameti gibi bu cemiyetlere dikkat ediyorsunuz. Milli varlığa yararlı milli cemiyetler arkadaşlar dikkat edin. Doğu Anadolu Müdafaa, Trabzon'u Muhafaza, Reddi İlhak, Trakya Paşaeli, Kilikya. Bak Kilikya'ya dikkat et arkadaşım. Kilikya zararlı değil, yararlı milli cemiyetimizdir. Dikkat edin. Basın yoluyla mesela Milli Kongre Esat Işık arkadaşım bu şekilde küçük küçük notlar alarak ne yapıyorsun? Cemiyetleri çalışıyorsun. Kongrelere geldik. Arkadaşlar ben kongreleri hocamla ders tarih videosunda çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Çünkü niye? Ya burada temel konu üzerinde durdum ya, kongreler. Ya Havza deyince aklıma ne gelecek? Amasya deyince aklıma ne gelecek? Erzurum deyince aklıma ne gelecek? Sivas ve Amasya görüşmeleri ne deyince aklıma ne gelecek? Yani kalkıp da maddelerde boğulmadın arkadaşım. Bu bir genel tekrardır ve orada sana ne istiyor, ne sorulacak? Kafanda benim o tablo ne yapacak? Orada gözünün önüne ışınlanacak arkadaşım. Hayal ederek çalış. Böyle bilgisayarından, telefonundan aç. Aa, kongrelerdi. Şurada Havza'ydı. Şurada Mustafa Kemal Samsun'a çıkmıştı. Görevi 9. Ordu'ydu. Sonra Havza'ya gitti. Amasya'ya indi. Oradan Erzurum'a çıktı. Dadaşlara gitti. Ardından Sivas'a gitti. Değil mi?
Bak Sivas'tan sonra İstanbul hükümeti istifa etmişti. Böyle o tabloyu gözünde hayal et. Bir yaşat arkadaşım. Kendin bunu bir içselleştir. Öğren yani. Birazcık böyle bı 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 yapıp geçme. Kongreler deyince orada maddeler tek tek arkadaşım kafanda kalacak şekilde, akılda kalacak şekilde ayarlanmıştır. Lütfen kongrelere dikkat et. Peki hocam hangisi gelir? Arkadaşlar bu sene Erzurum Kongresi'ne dikkat ediyorsunuz. Sivas Kongresi'ne dikkat ediyorsunuz. Biliyorsunuz Havza'yı sordular. Erzurum ve Sivas Kongresi. Bakın arkadaşlar, İtilal bildiren cümleler, halk kararı, milli irade, halkın kararı, hakimiyet milliye, bu tarz kavramlar varsa bu nedir? Milli egemenliğin, yani yeni Türk devletinin artık seçme ve seçilmeyle seçilecek bir hükümetin veyahut da arkadaşım devlet başkanının olacağının göstergesidir, bir ihtilaldir. Yani babadan oğula geçen saltanat sistemine karşı gelinen bir durumdur arkadaşım. Doğrudan söylenmese de bunların sinyalleri verilmiştir. İhtilal cümlelerine dikkat ediyoruz. Mudanya bizim için önemli. Biliyorsunuz arkadaşlar Batı cephesini değil mi durdurdu ve böylece askeri safha, Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona erdi ve artık TBMM arkadaşlar ne oldu? İtilaf devletleri tarafından doğrudan ne yapacak? Muhatap alınacak ve İstanbul hükümet veya saltanat burada hukuken sona erecek. Niye? İstanbul ve Boğazlar TBMM'ye verilecek. Lozan Anlaşması ile arkadaşım ne olacak? Artık yeni Türk Devleti'ni uluslararası değil mi arkadaşlar? Devletler yeni Türk Devleti'nin kurulduğunu kabul edecekler. Maddelerine dikkat edin. Musul biliyorsunuz Lozan dışında kalan konuydu. Bir de şeye dikkat edin. Lozan'da arkadaşlar bakın çözülmesine bak, çözülüyor ama sana aykırı olarak çözülüyor. Adam diyor ki Boğazlar'da komisyon devam edecek, başkanı Türk. Ya böyle bir cümle geldi. Soru kökü bu. Sen diyeceksin ki burada tamam çözülmüş ama diyor ki sana çözülmesine rağmen senin bağımsızlığına aykırı. Ya kardeşim sana Boğazlar evet sizde kalsın, başkanı da Türk olsun ama komisyon yönetsin. Bu ne demek oluyor? Benim sınırlarım içindeki bir bölgeyi veya stratejik jeopolitik konumu olan bir yeri başkası yönetecekse bu benim bağımsızlığıma aykırı değil mi? Ters bir durum değil mi? Misak-ı milliye ters değil mi? Bunlara dikkat ediyorsun arkadaşım. Boğazlar konusuyla maddesi. Tek video full inkılap tarihi dedik arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Tabii ki arkadaşlar Atatürk ilke ve inkılapları var. Tek videoda bunu da söyledim. Bak yine bir tablo yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tablo yaptım. Atatürk ilke ve inkılaplarında iki tane tablom var. Bakın sevgili arkadaşım. Lütfen buna bu şekilde 6 tane o ne yapın arkadaşlar? Şöyle sığmadan 6 tane çizebilirsin. Bak böyle yaptım. Şuraya dedim ki cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık. Bunların önemli kavramları nedir? Bu ilkelere hangi inkılaplar girer onları da yaptım. Lütfen unutma. Bu tabloyu gözünün önüne getir. Cumhuriyetçiliği o tabloda hayal et. Biraz içselleştir. Orada sınavda çıktığında hemen o tablo önüne gelsin. Altında hangi inkılaplar vardı? Hangi ilke niye girerdi? Bunları hayal et arkadaşım. Bu şekilde birazcık daha olayı hikayeleştir, içselleştir. Bu okuyup da geçiverme. Çünkü bunlar arkadaşlar teorik bilgilerdir. Biliyorsunuz tarih kolay gibi görünür. Ama unutulması değil mi arkadaşlar? Nedir? Eğer tekrar etmezsen, yüzün ona dönmezsen arkandan hançerleyiverir tarih dersi. O yüzden bu şekilde bir genel tekrar yaparsanız. Peki ben bunları nereden öğreneceğim derseniz Hocamla Ders Tarih kanalından öğrenebilirsiniz.
Arkadaşlar Atatürk ilke ve inkılaplarını bildik. Bu dönemde çok güzel. Kongreleri öğrendik. Yine arkadaşlar bu dönemde videomda tek video demiştim. Bunun tamamını dinleyin. 1932-39 yıllar arasındaki gelişmeler, 2. Dünya Savaşı'nın sürecini anlatan ve o dönemin dış politikasında etkisi olan gelişmeleri bu sene bekliyorum. Beklediğim soru Boğazlar konusudur. Dikkat edin. Evet. 6. güne geldiğimizde sevgili arkadaşlar 6. gün sosyal 2. Ya öğretmenim biz çağdaş Türk dünyasında ne yapacağız? Yani bizler sözel grubuz. Veyahut da diyorlar ki hocam AYT birden de artık çağdaştan soru gelme ihtimali olacakmış. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye böyle bir sorularınız var arkadaşlar. Sevgili arkadaşım bak, ben bunu da size yaklaşık 15-20 dakikalık bir video çektim. Burada gelebilecek konular. Bak geçen sene ben öğrencilerime şunu söyledim. Ya arkadaşım bu sene gelebilecek soru Avrupa'da savaşı sona erdiren Almanya'yı teslim alan çıkartma, Normandiya çıkartması dedik değil mi? Bunu söyledik ve çıktı. Bunu dinleyen arkadaşlarım bilirler. Yorumlara bekliyorum onları. Bu sene bekleyeceğim konu başlıklarını, özetlerini arkadaşlar hocanla ders tarihte, Çağdaş Türk Dünya tarihinde arkadaşlar. Bakın bu dönemde savaşın nedenlerini, savaşı başlatan anlaşmayı, mihver devletleri, bunların politikalarını, yine bu dönemdeki arkadaşlar Türkiye'nin, bakın çok önemli, İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'deki siyasi ve ekonomik gelişmelere alınan tedbirler, bunları madde madde yazdım. Lütfen 4-5 tane madde ezberleyiver, öğreniver, altını çizver arkadaşım. Yine bu dönemde çok partili hayata geçiş var. İlk parti mesela Milli Kalkınma Partisi, işte Nuri Demirağ gibi arkadaşlar. Yine dörtlü takrir, bak dörtlü takrire dikkat et. Arkadaşım CHP'den ayrılıp Celal Bayarlar, Adnan Menderesler, Refik Koraltan, Fuat Köprülü'nün kurduğu Demokrat Parti'nin 1950 yılında ilk defa CHP'den sonra iktidara gelen arkadaşım, buna dikkat ediver. Yine bu dönemde arkadaşlar Türkiye'yi 2. Dünya Savaşı'na sokmak istediler. İki tane konferansa katıldı Türkiye bu yönüyle, Adana ve Kahire görüşmeleri. Bak dikkat et bunların ikisine. Yine bu dönemde arkadaşlar Soğuk Savaş döneminde dünya ikiye ayrıldı. Batı'yı ABD, Doğu'yu ise SSCB. Arkadaşlar buradaki Marshall Planı paraydı mesela, değil mi? Molotov diyorduk. Molotov planı yine Doğu bloğunun komünizm dediğimiz rejimin arkadaşlar paraydı. İşte NATO askeriydi arkadaşlar, değil mi? Bunlara dikkat edin. Yani bu şekilde çalışın. Ve son olarak şunu söyleyeyim, bitiriyorum arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlara dikkat et arkadaşım. Su sorunu diye bir sorunu yok Türkiye ile Yunanistan arasında. Su sorunu yok. Ne sorunu var? Fırat'ta hava arkadaşım. Kıta sahanlığı var, karasular var, Kıbrıs var arkadaşlar. Adalar gibi. Mesela bu tarz sorunlarımız var ama su sorunu yok. Yine bunları anlattım arkadaşlar. Gelebilecek konu başlıkları altında topladım. Evet. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Bu 5 günlük, 6 günlük arkadaşım ders çalışma planı hocanla ders tarih videonda dinleyebilirsin. Küçük küçük notlar alarak dinleyebilirsin. Daha sonra bu notları bir kez daha tekrar ederek dediğim gibi biraz daha içselleştir. Tablolara dikkat et. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutma arkadaşım. Hadi bakalım, zafer sizin olsun.